Merhaba sevgili Başak ve yükselen burcu Başak Burcu olanlar. Şimdi sizlerin de Haziran iki bin yirmi, hala aklım iki bin on dokuz. <laughs> Haziran iki bin yirmi enerjinizi anlatmak üzere karşınızdayım. Bakın size özel. Evet, bu arada daha da özel istiyorum derseniz de WhatsApp numaram bu videonun altında özel açılımlar için. Şimdi hemen hem açalım, hem bakalım, hem yorumlayalım. Eh, bingo, gece uykusuzlukları <laughs> Başaklar. Nedir bu böyle? Aşkla ilgili sanırım. Şimdi burada sadece aşk değil, para, aşk, sosyal hayat, evet, özel hayat, ne varsa dökülüyor biliyorsunuz tarotlarda. Değişik değişik tarot kartları kullanıyoruz efendim. Bakıyoruz. Bir tane daha açıyoruz. Sevgili Başak Burcu, gece uykusuzluklarım var. Bir erkekten dolayı olabilir. Ateş grubu çıktı. Bakın, e, aslan, yay, koç tam altında. Ya da yükseleni olabilir. Bir değnek kralımız var ama sizin hafiflemenize de bir vakit kalmış. Yani burada bir vakitte rahatlamaya geçiyorsunuz. Bu gece uykusuzlukları, yani o kadar çok kılıç var ki dokuz tane. Ben de böyle sayıyorum, tamam mı? <laughs> Kılıç dokuzlusu bu. Yani kılıç dokuzlusu çok gece uykusuzluklu ve kılıç onlusu e, artık sizin bu safhadan sürünme moduna geçtiğinizi gösteriyor. Daha bir ağır safhaya. Hani bir önce depresyon başlangıcı olursunuz, sonra depresyon olursunuz ya. Yani burada kılıç dokuzlusu, dikkat edin, bu kadar kafaya takmayın. Başaklar biliyorsunuz takıntı olabiliyor. Oğlak da öyledir. Ve kesinlikle gayet güzel olacak diyor bir ermiş. Dualarınızla ve gerçekten hakikati öğreneceksiniz. Gizlide saklıda ne kaldı diye siz bir arayıştasınız. Bu aşk olabilir, para olabilir, sevgi olabilir, huzur olabilir. Ne arıyorsanız gelecek zaten. Bakın o kadar da güzel çıkmış. Ne istiyorsanız evren size verecek. Bence gayet güzel. Evet, kupaların yedilisi. Bu arada kupa yedilisi de hayaller var. Gerçekten, fakat çok karamsarsınız. Bakın şuradaki sizsiniz. Çok kapkarasınız. Arkanızı dönmüşsünüz güzelliklere. Hayaller var ama adaptasyon yok. E, algıda seçicilik derler ya, böyle seçemiyorsunuz yani. Bir sürü hayaller var. Bak para var, ev var, e, insan var, aşk var ama siz seçim yapamıyorsunuz. Bir vakit var. Bak yeni biriyle karşılaşacaksın. Bu Haziran ayı içinde güzel bir aşk başlayabilir ya da her kimi neyi istiyorsan o da senin karşına çıkabilir Başak Burcu.
Boğa, Başak, Oğlak, bakın toprak grubunun güvenilirliğisiniz siz. Ve burada size de güvenen güzel biri çıkacak ya da bir iş anlaşması ya da bir iş sözleşmesi, yani işe de girebilirsiniz. Bakın arayıştasınız dedim. Aşk olur, iş olur, para olur. Hepsinin altında bunlarla karşılaşabileceğiniz çıkıyor. Ve çok güzel bir de elçi geliyor size. Evren tarafından gönderilen balık. Bu bir deniz kızı, güzel bir elçi, elinde güvercinler, yani kupaların elçisi, bir sürü yerden haber ve çok güzel bir şans sunuyor size. Elinde bir kupa var. Deniz kızı, deniz aşırı ülkeler ya da yabancı ülkeler. Yabancı ülkeyi kesinlikle anlatan bir kart. Yani burada bakın aylık bakıyoruz ama sanki böyle yıllık gibime geliyor ya. Böyle bir enerji. Deniz kızı ne demektir? Çok büyük bolluk, bereket demektir. Lütfen bunu unutmayınız efendim. Kartlarımı zaten karıştırmıştım. Ee, analitik düşünen Başak Burcu zekasıyla, aklıyla, fikriyle Merkür seni de yönetiyor. Şimdi bir süre, bir süre sonra Haziran'da Merkür gerileme başlıyor. Bu senin biraz gergin yapabilir, relax ol diyor. Evet, gevşe diyor, merak etme diyor, relax ol diyor. Merkür Haziran'da gerilemeye başlayacak dedim. E sizin de yönetici gezegen Merkür olduğuna göre bir de melek kartı seçiyoruz. Kafanız karışık. Başaklar toprakların değişkenidir. Her daim soru işaretleri, her daim evet mi hayır mı, e, bu mu o mu derken efendim kafası karışabilir. Fakat siz mantığı seçeceksiniz. Zaten algıda seçicilik dedik ya. Yani mantığı seçerseniz gayet güzel bir şekilde zekanızla bu üzüntüyü atlatacaksınız ve şu insan Aslan Yay Koç sizin hayatınızda yeni bir erkek olabilir ya da devlet adamlarından yardımlar almak demektir. Bunu sonra okuyalım olumlamanızı ve hemen efendim bağımsızlığın e, senin gücünün temeli, başarının temeli. Sen şu an bağımsız olmalısın. Şu an yani hani ben hemen evleneyim, yani kariyer yapmalısın diyor. Ben hemen evleneyim ya da ben kurtarırım kendimi falan diye düşünüyorsun da bak bağımsız olmalıymışsın. Yani burada senin bağımsızlığın e, gücünün temeli. Birine bağlı kalırsan diyor şu an diyor bakın Afrodit gibi bakın e, şey olmaz diyor. Yani e, senin üzerinde biri hakimiyet kurarsa, kısıtlama yaparsa sen diyor bitersin diyor. Yani şu an aşk falan değil. Haziran ayında aslında kariyer. Gerçi aşk da çıkmış birisiyle tanışma.
Relax, gevşe. Olumlaman geliyor. Bedenimden, ruhumdan, zihnimden bütün negatif duygu ve düşüncelerimi siliyor. Gevşeyip anın tadını çıkarıyorum. Gevşeyip anın tadını çıkarıyorum. Kendim için de iki kere söyledim. Ve gevşiyoruz, anın tadını çıkartıyoruz. Evren size relax, relax ol dedi. Karma temizliği Neslihan Şirin. Bugün herkese onu ödev veriyorum. Mum ritüeli. Önce karma temizliği yapacağız. Sonra dilekleri dileyeceğiz. Temiz bir aurayla. Evet efendim, mum ritüeli Neslihan Şirin ve karma ritüeli Neslihan Şirin. Karmamız gerçekten çok bozuk. Atalardan gelen. Onu bir çok basit bir şey zaten, videoyu izleyin anlayacaksınız. Hipopotam, hipopotam, su aygırı. Aynen böyle tıs tıs bakıyor suyun içinde. Çok büyük bir güç olarak algıladım bunu. Kesinlikle artı çarpı hesap kitap işleriniz var ama e, paranız da geliyor. Para var. Yani Başaklar zenginlerin burcudur. Para var. Akışta olan bir parası vardır, gene vardır. Hani birikimi olmasa bile, özellikle de yükselen Başakları söylüyorum. Şimdi bir Başaksanız, aa Neslihan abla bu bana uymadı diyorsanız eğer de lütfen gidin yükseleninizi de izleyin. İ, I harfi, S harfi, N, N, N harfi, soru işareti ta buralara kadar gelmiş. Üç kişi güzel bir toplantı gibi bir şey yapıyorsunuz. Bir yerde buluşmuşsunuz sanki üç kişinin bir toplulukta e, konuşması çıkmış. Ay, örselenmişsiniz sanki, böyle dersler almışsınız. Örs, örs çıkıyor yani, çok dersler almışsınız. Kafanızın içinde aa, Amerika falan var mı? Yani Başaklar gitmek istediğiniz hep deniz yolculuğu çıkıyor. Yani bu deniz olur, uçak olur ama yani böyle uzak yolculuk çıkıyor. Ya da bir gemi yolculuğuna çıkabilirsiniz. Ya da uzaklardan gelecek birini bekliyorsunuz. Yani böyle bir şey çıkmış işte. Ya da tanışacaksınız. Yıldız, yıldız size dokunuyor. A harfi çıkmış. U çıkmış. Ama burada böyle ağız ağza vermiş muhabbet kuşları. Sanki böyle kumrular hani böyle öper ya, bakın efektle öper ya diyorum. <laughs> Efektli bir fal bu. Gerçekten büyük bir güç kazanıyorsunuz. Ee, sevgili Başak Burcu. Şimdi burada görünene göre canınız çok sıkkın ama bunu atlatıyorsunuz. Evet, şöyle dökeceğim çünkü ıslatmayalım efendim. Hadi bakalım, dilek dileyin, dilek dileyin. Sizin bu dileğiniz, çok enerjiksiniz. Merkür'den dolayı zıp diye oldu zaten. Bakar mısınız yani iki, iki dilek hatta. Aktı gitti. Ellerim falan karıştı gitti. Evet, şöyle yapalım. Burada e, bir korunuyorsunuz, dualarınız var, bir korunmanız mı var bilmiyorum. Hani dua taşıyabilirsiniz ya da böyle birisi dua edebilir. T harfi var. Bakın e, çünkü Buradaki ermiş kartı gibi böyle cübbeli bir şey, bir insan mı diyeyim artık yani. Bu bir hocayı, bir şeyi de anlatabilir. Korunduğunuzu da anlatabilir. Yine gerçeğin anlamını aradığınızı anlatabilir. Yani gerçekten bu konuda hem fikrim sizlerle, böyle bir şey yapınız zaten nazar var gibi. Nazar var gibi esnemeler bana geliyor. Yani gelmesin de böyle bir geliyor geliyor bastırıyorum, bastırıyorum. Hani insan duygularını bastırıyor. Ben esneme <laughs> bastırıyormuşum. Ama e, burada bir de bakın, yılan paradır. Paranız geliyor. Yılan benim için paradır. Yani düşman falan değil. Haneniz çok kapalı. Bunu açmak zorundayım. Evet. Güzel, büyük bir yine hayvan çıktı, balina gibi. Şimdi bakın, sizin kısmetleriniz açık olacak. Başak hizmetin burcu çalışacak, kazanacak. Bu kadar basit. Kimseden umut etmeyecek. Başak kendi kazanması e, gerekiyor. Çünkü kendi el emeğiyle kazanıyor ve biraz angarya işler var. Evet, gerçekten koştur, koşturuyorsunuz böyle iki tarafı bu Haziran'da güzel şeyler için koşturuyorsunuz. Belki de vize alıyorsunuz. Belki de yurt dışına çıkmak için falan hazırlık yapıyorsunuz. Size birileri de ağız açabilir ama bu ağız açan kişilere karşı da lütfen gardınızı alınız diyorum. Yani çünkü burada lakırtı çıkmış. Lakırtı dedikodu ya da gardınızı alıyorsunuz. Aşk meşkle ilgili çok bir şey göremedim. Bir rakamı her yerde sanki bir vakit bir vakit. Zaten demin de dedim, bir vakit kalmış. Çok kısa, yani bir ayı anlatıyor bu size. Evet, şimdi efendim geldik. Neslihan Şirin abla kanalımız var. O kanala da abone olunuz. Orada da Haziranları yükledim ve çok güzel açılımlar var. Erillerle alakalı izlemenizi istiyorum. Al Bilgi kanalında da efendim ne yapıyoruz? Çok güzel benim sesimden burçlarla ilgili geliyor geliyor. Ramazan'da çok atamadık ama atamadılar yani. Ama şimdi hemen çekimlere başlayacağız benim sesimden. Ee, ve efendim bu arada Instagram'a çok takılıyorum. Hatta bu akşam da canlı yayınım var olabilir. Neslihan Sirine de Instagram hesabım. Beğeniler, yorumlar, çan tuşunu açınız. Unutmayın, her şey için size minnettarım. Hoşça kalın.